Bayraklı ve Bornova'da e, yapı stoğunu inceledik. E, dokuz yüz elli bin üzerinde yapımız var bizim. Bunun e, yaklaşık yüz binini e, incelemesini tamamlamış durumdayız. E, tabii bu e, incelemeler hem gözlemsel hem de belediyelerindeki, ilçe belediyelerindeki arşivdeki e, bilgiler ışığında söz konusu oldu. Bornova'da iki bin sekiz yüz otuz yapımız, Bayraklı'da bin on dört yapımızın diğer yapılara oranla daha öncelikli olarak değerlendirilmesi gerektiği ve ileri analize tabi tutulmaları gerektiğini ortaya çıkardık. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak ilçe belediyelerini bu durumdan haberdar ettik. İlçe belediyeleri de her bir binada yaşayan vatandaşlarımıza bu konuda bilgilendirmelerini yapıyor şu anda. Apartman yönetimi olarak bir araya gelmeleri ve bir karar vermeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bu çalışma bir önceliklendirme çalışması. Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği ve altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında ifade edilen, öne sürülen analizin birebir aynısı değil ama onunla uyumlu bir çalışma. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımız çalışma bir önceliklendirme çalışması. Dolayısıyla bu yaptığımız analizler ve gözlemsel tespitler öncelikle kendi içerisinde bir sıralamayı ortaya koyuyor ve riskli ya da riskli değil anlamına gelmiyor. Bunun için zaten mevzuatta tanımlı yöntemler var. Dolayısıyla biz burada hangi yapı daha öncelikli olarak incelenmeli bunu tespit ettik ve bu bildirimin sonunda vatandaşlarımız da, bizim hemşerilerimiz de o ilgili mevzuatta tanımlı olan analizleri yapmaları gerekiyor. Çünkü bir yapının güvenliğinden bahsedebilmek için aslında ana kılavuzumuz bizim Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği ve altı bin üç yüz altılı yasamız var. Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nde ve altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında yapılması gereken çalışma binadan doğrudan bilgi toplanarak. Ama nasıl bilgi? İşte karotla beton dayanımının tespit edilmesi gerekiyor ve e, binaya ilişkin e, analizler gerçekleştirildikten sonra bina altı bin üç yüz altı yasa kapsamında riskli ya da riskli değil diye tanımlanır. E, Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nde de can güvenliği taşıyıp taşımadığının bilgisi elde edilir. Ve bundan sonra artık o yapıyla ilgili bir güçlendirme ihtiyacı mı var? Ortaya çıkartılır. Belli bir oranın üzerindeyse o zaman yapının yıkılıp yeniden yapılması önerilir tabii ki. Bu bildirim eline geçen hemşerilerimiz bizim ilgili mühendislik bürolarına başvurarak ya performans analizi gerçekleştirmeleri gerekiyor yapılarında ya da altı bin üç yüz altı yasa kapsamında yetkilendirilmiş firmalar var. Bu firmalara giderek yapılarını yine analiz ettirmeleri gerekiyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş firmalar var. Yapı stoğumuz oldukça fazla. Dolayısıyla biz şunu biliyoruz ki bu deprem kuşağı içindeyiz tabii ki. Dolayısıyla Bizim yapılarımızı olası bir deprem riskine karşı daha güvenli hale getirmemiz lazım. Bizim bu yaptığımız ön değerlendirme çalışmalarını da dikkate almalarını öneriyoruz. Bunu yaptıktan sonra elbette ki daha güvenli yapılara kavuşmuş olacağız.